Merhaba sayın seyirciler, Çakma Japon kanalıma hoş geldiniz. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bugün sizlere Japonya'da Sevgililer Günü'nde ne yapıldığını anlatacağım. Dünyanın her yerinde Sevgililer Günü var ve normalde erkekler sevdiği kızlara çiçek verir. Fakat Japonya'da tamamen farklı. Bazılarınız duymuşsunuzdur ama Japonya'da Sevgililer Günü'nde kızlar sevdiği erkeklere çikolata verir. Hatta bugünlerde sevdiği değil de sevmediği erkeklere de. Mesela iş yerindeki müdürlerine, patronlarına, komutanlarına çikolata verir. Sevgililer Günü Japonya'da artık çikolatalar günü oldu. Eskiden beri bu çikolata verme etkinliği var mıydı? Hayır, eskiden yoktu. Birden bu etkinlik çıktı ve çok hızlı bir şekilde yaygınlaştı. Elbette eskiden de sevgililer günü vardı ama o kadar yaygın değildi. Bir çikolata firması dedi ki, kızlar, sevgililer gününde sevdiğiniz erkeklere çikolata verelim. Çikolatanın tatlısıyla tatlı rüyalar gelsin. Sevgililer gününde kızların sevdiği erkeklere çikolata vermesi çok yaygınlaştı. Günümüzde sevgililer gününde sevgilisi olmayan erkekler sabahtan beri çok heyecanlı, hatta stresli. Bugün onlar için çok mühim. Çünkü bir kız sana gelip çikolata verse o kız seni seviyor demek. Sonuçta sevgilin olabilir demek. Ben de lisedeyken bu sevgililer gününde sabahtan beri çok heyecanlıydım. O zaman sevgilim yoktu. Trenle okula gidiyordum. İstasyona vardım ve yürüyordum. İstasyonda çok sayıda kız bekliyordu. Sevdiği erkeklere çikolata vermek için. Yani tabii ki beni beklemiyordu ama yani beni bekliyor gibi hissettim yani. Ben de çok heyecanlıydım. Çünkü bir kız bana gelip çikolata verebilir diye. Heyecanlıydım, heyecanlıydım ve kızların arasından geçtim. Kimse bana çikolata vermedi. Ne yazık. Heyecan birden üzüntüye dönüştü. O gün üzülerek eve döndüm. Şimdi de hatırlıyorum yani çok üzücü bir olay. Demek ki sevgililer günü erkekler için çok mühimdi. Özellikle sevgilisi olmayan erkekler için. Şimdi sevgilisi olan erkekler ne oluyor? Tabii ki sevgilisinden çikolata alabiliyor direkt. Sıkıntı yok yani. Heyecan heyecan yok. Sevgililer gününden bir ay sonra beyaz günü var, yani White Day dediğimiz. Bu beyaz gününde erkekler çikolata verdiği kızlara hediye verir.
Hediye dedim, hazine sandığı işte. Mesela şöyle bir vaziyet var. Sevgililer gününde kızlar sevdiği ve sevdiği ya da sevmediği erkeklere elli liralık çikolata verir. Bir ay sonra yani beyaz gününde beş bin liralık çanta alıyor çikolata karşılığında. Akıllı kızlar ise çok erkeğe çikolata verir, yani çikolata dağıtır. Ve beyaz gününde servet, mülk elde eder. Beyaz gününde hepsi burada nokta com gibi bir sitede çok fazla çanta, mücevher falan satılıyor. Ne güzel. Yani çok akıllı yani işte. Bir çikolata elmasa dönüştü. Vallahi tebrik ediyorum yani. Sevgililer gününde çikolata verme etkinliği o kadar yaygın oldu ki Ocak ve Şubat'ta A V M'lerde çikolata festivali gibi bir etkinlik düzenleniyor. Mesela büyük A V M'lerde yüzden fazla çikolata satıcısı bir araya geliyor. Kızlar da bu fuara gidip çikolata alıyor. Ben de bazen gidiyorum almaya değil de, yani çikolata almaya değil de dolaşmaya gidiyorum, takılmaya gidiyorum ve bu çikolatalara <clears throat> bakıyorum ki çok şaşırıyorum bazen. Fransa'dan gelen lüks çikolatalar, Belçika'dan gelen gerçek çikolatalar, içinde sake olan Japon çikolataları falan filan. Yani çok satılıyor işte bu fuarda. Bir gün bir Fransız çikolatacısına gittim ve fiyatlarına baktım. Bir tane üç yüz yen yani yirmi beş lira diyordu. Bir kutuda beş tane vardı. Yani bin beş yüz yen yani yüz yirmi beş lira. Geçen sene eşimle beraber bu fuara gittim. Eşim de bir Fransız çikolatacısını beğendi. İki kutu aldı. Bir bana, öbürü müdürüne. Kasaya gitti ve yani ödeme yapıyordu o zaman. Fiyatı ise on üç bin yen. Yani bin lira. Gördünüz mü hiç Allah aşkına çikolata alıp bin lira veren kızı gördünüz mü? Japonya'da gayet normal işte yani bu durum. Özellikle sevgililer gününde kızlar bin lira, iki bin lira falan veriyor çikolatalara. Halbuki bu sevgililer gününden en çok kazanan kim acaba? Tabii ki erkekler değil yani. Çünkü bu erkekler dediğimiz yani erkekler şey ya, yani kızlardan çikolata alıp yani çanta geri veriyorlar ya yani. İşte kazananlardan biri yani erkek değil yani. Ondan sonra kızlar mı? Hayır. O zaman kim acaba kazanan? İşte çikolata satıcılarıdır. Bu sevgililer günü sayesinde çikolata satıcıları çok kazanıyor.
Evet sayın seyirciler, bugünlük bu kadar. Bu video hoşuna, hoşunuza giderse bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.